Benim kamera açılmıyor ya.
Abi duyuyorum bu arada sizi şu an ben.
Şey çok iyiydi ya. Chat Jirox'a ne yap şey Jirox Ali'ye ne yapıyor diyor chat. O çok iyiydi, orayı kaçırdık ya.
Şöyle bir an yaşandı mesela abi. Biraz kötü bir andı. Kötü bir şakaydı bence ama o an çok gülündü. Uzi'ler de vardı.
Kanka.
Uzi'nin ayağı kaydı merdivende.
<chuckles>
Sonra böyle düşecek gibi oldu falan. Ayağı burkuldu. Ben de şöyle hemen uzandım. Şey dedim. Düştüysen kalk gel kendine. <laughs> İnanılmaz. Ya sen ne şerefsiz ne adi bir adam oldun.
Adam çıkartacak. Çıkartacak pompalı kafana sıkacak amına koyayım genel <laughs>
Ya adam benim kankam değil mi bro? Tamam, onu başkası yapsa belki sıkıntı dert verebilir ama ben yaparım ya.
Vallahi takacak böyle bıçağı ön çevirecek amına koyayım, ondan sonra göreceksin.
Böyle dedi ya, kafayı böyle kaldırdı böyle şey dedi ya. Ya keke dedi dur bir amına koyayım dedi. <laughs> Tamam abi dedim pardon.
Benim Instagram'ımı spamlıyorlar lan izleyiciler. İzleyenlerimize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle sponsorlu